Merhaba arkadaşlar, videolarıma hoş geldiniz.
Здравствуйте, друзья! Как ваши дела? Надеюсь, у вас все хорошо. У нас сегодня будет такое видео, не очень-то, э, вам сказать, веселое.
Bu akşam gerçekten güzel bir akşam değildir. Sizinle paylaşmak istediğim, hatta birlikte yapmak istediğim bir şey var.
Наши детки нашли на улице голубя, раненый, немножко больной.
Bugün oynarken çocuklarım bir kuş buldular.
Э, сейчас мы его к ветеринару поведем, и вы пойдете вместе с нами. Я вас с собой возьму.
Yaralı. Tedaviye ihtiyacı var.
Посмотрите на него.
Eve getirdiler.
Ой, ты моя голубка.
Bakın göstereyim size.
Dokunmayın.
İşte bu kuş.
Dokunmayın.
Güvercin.
А вот и наш папа пришел, видите?
Ay yavrum benim. Çok yaralı. Yaralı derken arkadaşlar başını tutamıyor.
Он раненый, у него головка больная.
Daha doğrusu nefes alamıyor. Eve getirdikleri zaman kuş iyice kendini salıverdi.
Ну ничего, сейчас мы его отведем, а и вас возьму с собой, конечно.
Ölmek üzereydi.
Все вместе пойдем. А сейчас пойдем встречать папу нашего.
Neyse ki bu akşam dedik ki onu mutlaka bir veterinere götürelim. Ama önce bir kapı <laughs> açalım.
Папа придет, пойдем вместе.
Ve eşim geldi, onu karşılayalım.
Да, в доме столько детей.
Bakın evdeki çocuklar dolu.
Посмотрите.
Ay koşturmaca, tatlı bir koşturmaca.
Это наши детки. Четверо здесь. Dokunmayın sakın ha.
Herkes bir babaya yalvarıyor götürelim kuşu diye.
Здесь. Да, и я, конечно.
Evet.
Собственной персоной.
Gidelim bakalım.
А ну, dokunmayın. Так. Ну что, пошли?
Bugün şimdi sizlerle beraber hazırlanalım ve hazırsanız veterinere gidiyoruz.
Пошлите все вместе. Возьмем, возьмем нашего раненого голубя и пошли к ветеринару.
Gel bakalım kuşum. Bu akşam seni iyileştirmeye gidiyoruz.
Сейчас выхожу из дома, едем к ветеринару.
Evden çıkıyorum şu anda arkadaşlar. Kapıyı kapattım.
Такая у нас с вами сегодня видео получилось.
Ah, ışık da sönmek üzere.
Да.
Gerçekten.
Этот наш голубь раненый.
Evet.
Не успел мой муж прийти домой.
Kuşa da yazık. Aa, ışık söndü ama bir dakika şimdi açacağım arkadaşlar.
Сейчас, минуточку. А. Потому что не успел муж прийти домой, как уже поехали.
Evet. Açtık. Evet. İşte bizim aile böyle.
Уже к ветеринару идем, посмотрим, что там получится, что нам скажет врач.
Her akşam bir şey ayrı bir değişik oluyor. Hani böyle hareketli bir yaşam sürmeyi de çok severim.
Так, где наша машина?
Eşim de sever. Dört tane çocuklarımız var. Bizi tanıyamayanlar için söylüyorum.
Вот это наш. Dur bakayım.
Evet, arabamız nerede? Burada.
Dur bakalım. Вот это.
Bakalım, kuşumuz da burada arkadaşlar.
Голубь наш.
Evet. Hep birlikte gidelim bakalım.
Ну что, поехали.
E, veteriner henüz nerede olduğunu bilmiyoruz tabii.
Merhaba. Ладно, поехали, встретимся у ветеринара.
Navigasyon yardımıyla bulduk.
Мы пришли к ветеринару.
Şu an oraya doğru gidiyoruz.
Идем с нашей птичкой, посмотрим, что нам скажет ветеринар.
Bakalım bize ne diyecek. Bu kuşun nesi var?
Вот наши дети.
Çok da merak ediyoruz.
Вот они все. Пятеро детей.
Ee, şu an akşam olduğu için çok şükür kapanmamış ve rahat bir şekilde bize yardımcı olabilir.
Я, муж. Все вместе идем к ветеринару э, нашу птичку. Сейчас я вам покажу.
Bir veteriner bulduk. Oraya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bakın. Kuşumuzu da aldık.
Вот этот,
Kuş biraz toparlandı aslında, o eve geldiğinde öyle değildi.
вот этот голубь, он, э, мы его нашли, он раненый.
Baya baya kötüydü durumu.
Мы его принесли.
Ama Bizimkiler veterinere girmiş.
ветеринару.
Ben burada bekliyorum.
И сейчас посмотрим, что э, вот сзади за мной.
Sizlere de anlatmaya devam ediyorum.
Он ветеринар. Сейчас посмотрим, что ветеринар нам скажет.
İçeriye gireceğim biraz sonra. Hatta izin verirlerse tedavisi nasıl yapıldığını da göstermek istiyorum.
Э, можно ли вылечить нашего голубя или нет. Я хочу внутрь зайти, показать вам, как там находится, вообще, как там будут его лечить.
Fakat benim arkamda gördüğünüz gibi veteriner var. Ee, fakat arkadaşlar tuhaf bir durum var.
Но, по-моему, меня не пускают. Сейчас пока что не пускают.
Bizimkiler geri dönüyor bakın. Evet. Neden de geri dönüyorlar acaba?
Собачка.
Veteriner, ah köpeğe bakın. Neden geri dönüyorlar onu anlayamadım.
Что-то они вышли. А почему они вышли?
Şimdi öğreniriz.
Что такое? Ne diyor? Kuşlara bakmıyor. Ne yapmamız gerekiyor? А, мы идем в другое место. Этот ветеринар не хотел э, посмотреть.
Evet, başka yere gidiyoruz. Anlaşıldığı üzere orası bakmıyor.
Он сказал, что я не занимаюсь птицами.
Oradaki veteriner bize diyor ki ben kedi ve köpeğe bakıyorum sadece.
Э, идем в другое место найдем. У нас остается один час. Мы за час должны успеть э, за этого голубя показать врачу.
Evet. Şimdi bizim bir saatimiz var arkadaşlar.
Иначе закрываются все э, поликлиники.
Bir saat içerisinde yetiştirmemiz lazım hayvanı, yoksa hayvan ölebilir. Böyle bir durumumuz var.
Да, ребята, мы уже третий, э, третий ветеринар обходим, третью поликлинику, и никто не может нам помочь.
Şu an başka yere de gitmişiz. Oraya kapanmadan yetiştik ama oraya da bakmadı.
Сейчас, в данный момент, мы едем в зоопарк.
Gördüğünüz gibi ben şu an onu anlatmaya çalışıyorum.
Мы, наверное, этого животного оставим в зоопарке, потому что никто нам не может сейчас в данный момент помочь.
E, tabii diğer dilde konuştuğum için e, şu an e, kanalım iki dilde devam ediyor.
Я очень расстроена. Мы перезвонили уже столько ветеринаров, никто этим не занимается.
Hatta İngilizce de var bunun içerisinde.
Они занимаются кошками и собаками.
Üç dilde devam ettiriyorum. Şu an size e, bunu anlatmaya çalışıyoruz. Nihayet bulduk.
Gelin bakalım buraya.
Evet, geldik.
Ses çıkarmayın hadi.
Bizim kuşumuz
Hadi gelin buraya. Furkan, Gürkan.
şu an tedavide gördüğünüz gibi.
Lale. Tamam.
Evet.
Şşş, ses çıkarmayın.
Şu an tedavisi yapılıyor. Hatta bakın buradan giriş yapıyoruz. Bu üçüncü. Üçüncü veteriner ve de baya baya aradık. Bütün veterinerler kapandı ama burası özel olduğu için yirmi dört saat açık.
Hangi? Идем в следующее место.
Ve bizi kabul etti.
Уже посмотрим, может, здесь нам помогут все-таки.
Şu an oraya doğru gidiyorum ve çok da mutluyum.
Э-э, вылечат нам эту птичку.
Ee, elimdeki hayvanın tedavisi, güvercinin tedavisi yapılacak.
Голубя. И жалко его, но невозможно же его сейчас выкинуть или куда-то.
Çok çok mutluyuz ailecek.
Он же умрет.
Oraya gidiyoruz. Şu an bayağı bir geç saat oldu.
Вот и ходим уже третий, уже три. Это сейчас, в данный момент, это уже третий,
Yani bu saatte zaten tüm veterinerler kapalı. Bunu bulduğumuza çok sevindik.
уже третий ветеринар.
Gidiyoruz.
Клиника третья.
İçeriye girdikler zaten, girdiler.
Ладно, давайте я вам покажу. Сейчас. Вот пришли сюда.
Şu an bakın çok güzel.
Сейчас мы при...
Bu kliniği, bu kliniğe gerçekten teşekkür ederim.
эту... Это платно, это не государственное.
Yani bu kadar güzel bir imkan sağladılar.
Это платное учреждение.
Bu saatte bizi içeriye aldılar ve bu saatte hayvanımız, e, hayvan diye e, telaffuz ediyorum ama gerçekten yani çok sevimli bir güvercin.
Ветеринар. Смотрите на этого нашего голубя. Ну ладно, сейчас его будем лечить.